Dubai'ye geldiğinizde konaklayacağınız yerlerde lobi nasıl, oturma alanları nasıl, bunun hakkında bilgi vereceğim ve göstereceğim. Videoda size yerleri gösterirken arka planda da anlatacağım. Öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Bu alanda genelde öğrenciler oturuyor. Burada alışveriş yapmanız için küçük bir alan var. Fakat tabii marketten alışveriş yapıp ürün getirebilirsiniz. Burada öğrenciler için kahve içme alanı var. Bu makine kullanımı ücretsiz ama bardağınız olması lazım. Burada konaklayan öğrenciler burada birbirleri tanışabilir, sosyalleşebilir, ders çalışabilir ve birçok etkinlik yapabilir. Çünkü oyun alanları da mevcut. Akşam dışarıya çıkıp oturabilirsiniz, gündüz oturabilirsiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Ha, burada aslında size birçok imkan sunuluyor vakit geçirmeniz için. Bu alanda yine oturup televizyon izleyebilirsiniz arkadaşlarınızla. Bu alanda da yine bir televizyon mevcut. Şöyle göstereyim geniş bir açıdan. Genel olarak baktığımızda böyle bir alan mevcut. Yani okula geldiğinizde, yani okuldan geldiğinizde ya da gitmeden önce bu alanlarda <laughs> istediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz. Aslında gelen kişiler için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Neden? Çünkü e, diğer kültürden insanlarla rahat bir şekilde oturabilir, konuşabilir, İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Sadece böyle bir alan mı mevcut? Hayır. Bu arada karşı otel Holiday Inn. Burası Stay Bridge. Dışarıda da böyle bir alana sahip. Şimdi Holiday Inn lobiye gidiyoruz. Burası Stay Bridge'in lobisiydi. Şöyle göstereyim. Alandan çıktık. Hemen dış kapıda shuttle araçları var. Yakınlaştırıyorum. Yani shuttle da okulun dibinde. Eğer bir araba almak isterseniz ya da arabayla gelirseniz arabanızı bu alanlara park edebilirsiniz. Ya da buralara park edebilirsiniz. Ee, bu alandan da normalde şehre giden shuttle kalkıyor ayrıca. Yani okul için shuttle, şehir merkezi için ayrıca shuttle'lar kalkıyor.
Holiday Inn'in lobisine giriş yapıyoruz şu anda. Böyle bir resepsiyon karşılıyor sizi. İç oturma kısımları böyle Holiday Inn'in. Şu gördüğünüz kısımda kahvaltıya ve restoranta giriş yapılıyor. İlk önce o bölüme gideceğiz. Burada hediyelik alan yeri var. Restoranta bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Şu an insanlar kahvaltısına devam ediyor. Genelde hafta içi ona kadar sürüyor kahvaltı. Hafta sonunda on buçuğa kadar. Birçok çeşit mevcut restoranda da. Burada da dışarıda yine oturma alanları var. Diğer vakit geçirebileceğiniz alanlara götürüyorum şu an sizi. Aslında otelde birçok şey mevcut. yedi yirmi dört açık spor salonu var. Onları diğer videolarda göstereceğim. Havuz alanı var. Fakat şu anda barın ve kafenin olduğu yere gidiyoruz. Burada ve sol tarafta asansörler mevcut. Lobide böyle bir alan var. Yine oturup arkadaşlarınızla sohbet edebilir, bir şeyler içebilirsiniz. Veya müzik dinlemek istiyorsanız, eğlenmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Kitchen Bar teras kısmına. Fakat şu anda kapalı. Burayı da akşam üzeri videoya alıp size göstereceğim. Evet, gündüz bir video çekmiştim. Fakat arkamdaki kafe kapalı olduğu için çekememiştim. Şu an arkamdaki kafeye gidiyoruz. İçerisi muhteşem. Burada neler var? Burada pool bar var, teras var ve oyun alanı var. Otelde konaklayan diğer misafirler genelde burada vakit geçiriyor. Gerçekten tasarım ve görsel olarak harika bir yer. Burada bazen konser veriyorlar. Canlı müzik oluyor ya da D J oluyor. Harika bir köşe. İsterseniz terasa da çıkabilirsiniz. Dışarıda da masalar mevcut.
Dışarısı da bu şekilde. Dubai'de günü bitirdiniz. Geldiniz. Burada çok rahat bir şekilde dinlenebilirsiniz. Veya vakit geçirmek isterseniz burada da vakit geçirebilirsiniz. Dubai'de canınızın sıkılması imkansız. Burası sabah kahvaltısının yapıldığı yer. Şu an onun dışındayız. Bunu bir önceki videoda göstermiştim size. Ve terasımız, bahçemiz de bu şekilde. Herkese merhaba. Bugün kahvaltı alanı hakkında bilgi vereceğim. Kahvaltı alanına giriş yaptıktan sonra yemek bölümü buradan başlıyor. Aslında birçok çeşit mevcut. Çeşitleri gösterelim hemen. Dubai kültürüne ait yemekler de mevcut. Normal kahvaltı çeşitleri de mevcut. Tüm yemekler helal. Burada yumurta, omlet, ayrıca omlet isterseniz özel olarak da yaptırabilirsiniz. Ücretsiz. Kahvaltı alanındaki her şey ücretsiz. Burada kruvasan ve diğer çeşitler bulunuyor. Kek çeşitleri bulunuyor. Sebzeler, meyveler, ardından süt ürünleri, yoğurt çeşitleri. Burada dilerseniz diğer kahvaltı çeşitleri de mevcut. Ve şu alanda da taze sıkma meyve suları da var. Ee, ayrıca diğer içecek çeşitleri de mevcut. Böyle bir alanda kahvaltı yapıyorsunuz. Arkadaşlar, Holiday Inn ve City Bridge. Es Dubai'ye gelen arkadaşlar bu iki otelden birinde kalır. E, size de bırakıl-, bırakılabilir tercih, doluluk oranına göre okul da belirleyebilir. Öncelikle şehir merkezine giden shuttle buradan kalkıyor. City Bridge'in buradan. Ve okula giden shuttle'lar ise şuradan kalkıyor. E, genelde shuttle'ı on on beş dakika önceden gelmenizi öneririm. Neden? Çünkü e, shuttle dolduğunda kalkıyor. Shuttle saatlerini zaten resepsiyondan öğrenebilirsiniz. Bunun için size kağıt da verecekler. E, fakat shuttle dolduğu zaman kalkma saatini beklemiyor. Bundan dolayı her zaman on on beş dakika önceden gelirseniz sizin için faydalı olacaktır.
Tabii ben gündüz bir önceki videolarda e, Stay Bridge'i göstermiştim fakat akşam vaktinde de özellikle göstermek isterim çünkü e, öğrenciler genelde akşam vaktinde oturma alanlarında oluyor ve e, birbirleriyle sohbet ediyorlar. Bir e, kültür etkileşimi oluyor, tanışma oluyor, sohbet oluyor. Bu şekilde göstereceğim. Şimdi burası Stay Bridge'in dış alanındaki bir bahçe. Günü bitirdiniz, okuldan geldiniz konaklama yerinize. Yine burada yapabileceğiniz birçok şey mevcut. Tabii girişte resepsiyon karşılıyor. Herhangi bir sorunuz olursa danışabilirsiniz. Ee, burada yiyecekler mevcut. İsterseniz satın alabilirsiniz. Burada kahve alanı var ve mutfak alanı var. Kullanabilirsiniz. Kahve ücretsiz, sınırsız. Bardağınız olduğu sürece istediğiniz kadar alıp kullanabilirsiniz. Burada kendi yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Odanızda zaten mutfakta mevcut Stay Bridge'de. Buranın da terası var. Televizyonun olduğu iki alan mevcut. Bu alanlara gelerek film izleyebilirsiniz ya da arkadaşlarınızla aktivite yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir alana sahip. Şimdi size Stay Bridge'in terasını göstereceğim. Burada da teras mevcut. Akşam arkadaşlarınızla oturup sohbet edebilirsiniz. Ve e, bu otelde de, yani bu yurtta da spor salonu mevcut. Hello, how are you?
Yeah, fine.
You can say hi?
I'm French.
French?
Yes, French.
Oh, nice to meet you. El sallayalım. Şu anda spor salonuna gidiyoruz. Holiday Inn'de neler yapabiliriz? Size diğer alanları göstermiştim. Şu anda spor salonuna gidiyoruz. Spor salonu yedi yirmi dört açık. Burası spa'nın, saunanın ve havuzun bulunduğu yer. Fakat şu anda havuz kapalı. Biz de şu an spor salonuna gideceğiz. E, havuz bu alanda. Kapalı olduğu için şu an gösteremiyorum. Ancak bu kadar gözükebiliyor. Gelin spor salonuna gidelim.
Dediğim gibi bu spor salonu yedi yirmi dört açık ve spor salonuna giriş yaparken oda kartınızla giriş yapabilirsiniz. Oda kartınızı okutmanız yeterli. Aletler yeni ve gerçekten çok güzel aletler var. Burada koşu bantları, cable fly ve karşısı Stay Bridge. Stay Bridge'in de zaten diğer videolarını, e, izleyebilirsiniz YouTube kanalımızdan. Burada ağırlıklar ve diğer aletler mevcut. Yani günü bitirdiniz, spor yapmak istiyorsunuz. Her zaman bu alanı kullanabilirsiniz. Şimdi Gökhan arkadaşımızla beraberiz. Ee, ona birkaç soru soracağım. Gökhan, öncelikle e, Stay Bridge'de kalıyorsun, doğru mu?
Evet, Stay Bridge.
Peki oda nasıl? Odada neler var?
O da güzel, bir artı bir kalıyoruz biz. İki kişi kalıyoruz. Mutfağı güzel. Mutfak var, salon var. İki tane lavabo var. Bir tanesinde duş alabileceğimiz, ayrıyetten küveti olan bir lavabo var. Diğer tarafta sadece lavabo var.
Peki odada kaç kişi kalıyorsunuz?
İki kişi.
Ee, peki okul nasıl? Hocalar nasıl? Kaliteli mi? Ve okul içinde etkinlikler oluyor mu? Yani okul güzel mi? Gerçekten gelen bir öğrenci okulu beğenir mi?
Okulun konumu çok iyi. Hocalar çok iyi. Amerikalı, İngiliz. Ee, okul içinde gerek olsun etkinlikler de güzel. Manzarası zaten müthiş okulun.
Evet, bugün fazlasıyla okulun e, videosunu çektim. Gerçekten harika. Yani konum olsun.
Evet.
Peki
Okul kaliteli bayağı. Güzel.
e, okuldan geldiğinde Stay Bridge olsun, Holiday Inn olsun, yani yapacak aktivite oluyor mu? Veya burada akşamları nasıl geçiyor gününüz?
Ya burada akşamları kişiden kişiye bağlı olarak geçebilir. İsteyen Dubai zaten aktif bir şehir. İsteyen Dubai içine girip gezebilir. İsteyen okulda diğer yabancı arkadaşlar olsun İngilizce geliştirmek açısından onları bulabilir. İsteyen de Türk Türk'le tanışır, muhabbetini edebilir.
Peki e, otel içindeki olanaklar sence iyi mi? Yani oturma alanları olsun, sosyalleşme veya diğer kültürden insanları tanıma açısından.
Hepsi iyi. Ayrıyetten spor aktivitesi olarak fitness salonu da var.
Yani buradaki Stay Bridge'deki yedi yirmi dört açık mı?
Yüzme havuzu var.
Holiday Inn'deki yedi yirmi dört açık.
Burada açık değil yedi yirmi dört.
Burada kaça kadar açık peki spor salonu?
Akşam ona kadar.
Ve bildiğim kadarıyla burada üçüncü katta laundry alanı da var.
Evet evet.
Öğrenciler yani eşyalarını yıkayabilir ücretsiz bir şekilde.
Tabii tabii serbest. İstiyorsan sabahın beşinde de gidip yıkayabiliyorsun.
Yani yedi yirmi dört laundry açık.
yedi yirmi dört açık.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dileriz. Ve yarın Dubai'ye veda ediyoruz. Dubai hakkındaki tüm sorularınız için bizlere ulaşabilir. Instagram ve YouTube kanalımıza abone olup bizi takip edebilirsiniz. Yeni gelişmeler ve güncel bilgiler için de her zaman bize ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.